Bize ezoterizm nedir? Herkes bildiğini zanneder bunun ama bir yöntem midir? Bir dünyaya bakış mıdır? Felsefedir?
Ezoterizm dinleri, mitolojileri ve bazı manevi eğitim sistemlerini veren kutsal metinler de dahil olmak üzere mitolojileri anlama metodudur.
Metottur.
Sembolizmle ilgili çalışmaları vardır.
Hı hı.
Sembolizmle ilgili olan çalışmaları çok önemlidir. Çünkü semboller ortak bir lisana sahiptir. Hangi ulusta olursa olsun, hangi gelenekte olursa olsun. Örneğin bir ay sembolünü çözdüğünüz zaman her yerdeki ay sembolünü çözmüş olursunuz. Evrensel bir dil gibidir. Bir kere öğrenildikten sonra başta kutsal metinler olmak üzere pek çok metinleri, eski geleneklerden gelen inisiyatif kökenli metinleri de anlamakta bir kolaylık sağlar. Ezoterizm gizli öğreticilik demektir.
Pardon, inisiyatif kökenli ne demek? Nedir bunun anlamı?
İşte eski Mısır'dan tutun, işte eski Doğu öğretileri olsun vesaire. Yani eski kültürlerle alakalı metinleri, öğretileri, onların kutsal metinlerini, mesela bir Mısır'ın Ölüler kitabını vesaire tarzında ki yazılı kaynakları çok rahat anlayabilme imkanı sağlar. Ee,
İnisiyatif, inisiyasyondan geliyor değil mi? Bir yere bir insanı yükseltmek veya üye kaydetmek.
özel eğitim, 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 hı hı, tarikat gibi, tarikat gibi yani, yani tarik, yol, izlenecek bir yol anlamında bir eğitim sistemidir.
Bir, bir örgüt işi midir bu yani? Tarikattır değil mi? Hı hı. Hı hı.
Eskiden bunlar özel mabetlerde e, yapılan bir eğitim sistemiydi. Bunun da merkezi biliyorsunuz Mısır'dı. E, uzun yıllar Mısır buna e, merkezlik yapmış ve orada pek çok sayıda kişi eğitilmiş. İşte bunlar kimdir? Bizim tanıdıklarımız da var. Eflatun, Fisagor, Hazreti Musa vesaire. Ee, Mısır mabetlerinde eğitilmiştir ve Hazreti Musa bildiğiniz gibi bir Osiris rahibi olarak yetişmiş, çıkmıştır. Ee, Hazreti Musa'nın bir Osiris rahibi olduğundan bahsetmiştik.
Pardon, bilmiyordum. Bir daha söyler misiniz? Hı. Mısır.
Mısır'da eğitilmiştir. Ee, Kur'an-ı Kerim'de kısmen açık, kısmen üstü örtülü anlatılmıştır zaten Mısır'la olan bağlantısı.
Hı.
Ee, inisiyasyon dediğimiz böyle bir eğitim sistemi. Yani sonra bu eğitim sistemlerindeki bilgiler ne yapılmıştır? Üstü örtülerek insanlara aktarılmıştır. Yani sadece mabetlere girenlerle kısıtlı tutulmamıştır. Çünkü tesirin nakledilme prensibi vardır. Size bir bilgi, bir tesir verildiği zaman aktarmak zorundasınız. Ama nasıl aktarmışlardır? Apaçık tarzda değil, sembolleştirerek anlatmışlardır.
Niye apaçık verilmiyor?
O şimdi ezoterizmin temel konularından bir tanesi.
Yani çözebilen anlasın diyorlar, öyle mi?
Niçin böyle olmuştur? Ama niçin böyle olmuştur? Çünkü insanlık e, manevi eğitim sisteminde yukarı doğru çıkan bir eğri değil, aşağı doğru inen bir eğri çizmiştir. İşte evolüsyon ve involüsyon dedikleri iniş ve çıkış yasasına bağlı bir süreçte ilerlemiştir insanlık. Şu anda diplerden tekrar yukarı çıkmanın arifesinde olan günleri yaşadığımız ezoterizme göre söylenir.
E, bu inişin sağlanması içindir bu kapalılık. Yani çok özetle aktarmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Sebebi budur.
Tabii.
Ee,
Aslında bu kavramlar elbette çok geniş konuşulacak, derinlemesine bahsedecek kavramlar ama ben özellikle e, kitabın içinden e, bazı bölümleri şimdi izleyicilerimizle paylaşalım istiyorum. Şununla e, konuşalım. Hazreti Muhammed'in doğumundan çok önce geleceği biliniyordu. Böyle bir peygamberin geleceği biliniyordu ve kutsal kitaplarda da bu belirtiliyordu ve kırk yaşında peygamberliği ilan oldu.
evet.
Ama o kırk yaşına kadar çok ilginç, esrarengiz olaylar da meydana geldi. Özellikle benim dikkatimi çeken o göğüs açma meselesi, o beyaz bulut.
Evet.
Bunları bize anlatır mısınız?
Estağfurullah. Ee, son bir şey söylemek istiyorum. Kur'an-ı Kerim'in gizli öğretisi ve sizin de e, Serdar Bey'in de söylemiş olduğu gibi tasavvufu, batın, ezoterik dedik. Şimdi e, Kur'an-ı Kerim'in geldiği ilk günden bugüne kadar bu çalışmalar yapılmaktaydı. Yapılmaya ihtiyaç vardı. Çünkü tüm kutsal kitaplarda olduğu gibi Kur'an-ı Kerim'de sembolik bilgilerle doluydu. Birçok sembolik bilgileri burada açabiliriz. Belki sabahlara kadar konuşabiliriz. Ee, bir kere bunu özellikle vurgulamak istiyorum.
Bilinenin dışında bir de gizli bilgi mi var diyorsunuz Kur'an-ı Kerim'in bulanlar açısından?
Kur'an-ı Kerim'in en büyük özelliklerinden bir tanesi her anlayış seviyesine hitap eden bir uslup içindedir. O yüzden de yedi kat bohçalıdır tabiri kullanılır. Herkes kendine göre bir bilgi alabilir. Önemli olan ne kadar daha çok bilgi alabildiğimizdir.
Hı hı.
Zaten sembolizmin özelliği de budur. Herkese hitap eder. Bir örnek vermek istiyorum. Ağaç sembolü. İlkbaharda yeşillenmesiyle yeniden doğuşu, canlanmayı ifade ettiği gibi toprağa dalan kökleriyle yeryüzüne basmayı, yeryüzünün tesirlerini gökyüzüne uzanan dallarıyla da gö- göğe uzan, uzanmanın sembolüdür. Bir eli yukarıdadır, Mevlana'da olduğu gibi bir eli aşağıdadır. Yani vuslatın sembolüdür. Gökyüzüyle yeryüzünün evliliğini sembolize eder ağaç. Eğer bu akşam vaktimiz olursa cennetten kovuluş da sebebi biliyorsunuz Adem'le Havva'nın anlatımında oradaki ağaçlar, ağaçtan bir tanesinin meyvesini yemesidir. O sembolleri de açarız. Meyve de bir ağaç sembolü.
Daha sonra da bu sorudan evet.
Şimdi ben sizin e, sorunuza geleceğim. Böyle bir zaruretten doğmuştur böyle bir çalışma.
Tamam.
Yıllardır, yani yüzyıllardır batini öğretiler ve çalışmalarla harici, yani biri içsel, yani batini ne demek? İçsel demek. Harici ne demek? Dışsal demek. Ee, tarikatlar arasında hep bir sürtüşme olmuştur. Biz bu kitabımızda batini bir ekolü seçtik. Batini bir ekolle Kur'an-ı Kerim'e baktık. Ben bunu çok açıklıkla söylemek istiyorum. Beni sürekli takip edenler bilir. Ben biraz mütevazi bir insanımdır ama böyle bir çalışmanın ben Türkiye'de ilk defa yapılmış olduğunu burada bir kez daha vurgulamak istiyorum.
Kitap konusunda mütevazı olmayın. Öyleyse öyledir, söyleyin.
Ee, çünkü e, böyle bir eksikliği yıllardır görüyordum.
Türklerin Müslümanlığa geçişinin en büyük sebeplerinden bir tanesi Sufizmdir. Sufilerden dolayı Türkler Müslümanlığa geçmiştir. Kılıç zoruyla geçmemiştir Türkler. Ancak aradan geçen yüzyıllar maalesef Sufizmi, tasavvufu, batıniliği biraz toplumumuza unutturmuştur. Ben bu eksikliğe, eksikliğe küçük bir nokta koymak istedim. Küçük bir tuz ve tuğla olmak istedim.
Çok iyi. Bir şimdi bir, bir dakika.
Ee, estağfurullah.
Şey, bu dediğiniz metodolojiyi anladım siz de herhalde değil mi abi?
Hı, tabii ki.
Bu onu böyle bak, baktığınız baktığınız zaman yöntemine, e, Kur'an-ı Kerim'e bakıyoruz ve orada e, bizim hepimizin bildiğinden başka bir hikaye görüyorsunuz siz.
kırk yaşına gelinceye kadar.
Değil mi? Yani e, yani Hazreti Muhammed'in e, hayatın, e, yani peygamberliği başlamasının önceki hayatına bakış da sizin farklı.
Değil aslında. Yani mesela e, bu kitabımda da <clears throat> Hazreti Muhammed'in vahye başlamadan önceki anlatımların çoğu klasik kaynaklarda anlatılan bilgilerdir. Ben sadece bazı e, <clears throat> mesela birazdan şimdi konuşacağız, sizin sormuş olduğunuz soruda bir kalbinin açılması meselesi vardır. İlk açalım o zaman, bir yerden başlayalım.
Nedir o? Onu açalım başlamış. Yeri gelmiş. Evet. Tamam, buyurun.
Tabii.
Evet.
Ee, ilk kez dört yaşında e, e, başına gelen bir olay. Buna süt annesi, süt kardeşi ve birkaç tane de çocuk şahit. Bunlar şimdi söyleyeceklerim, yani kısaca özetleyeceğim. Klasik e, bilgi, yani her türlü e, İslami kaynaklarda var. Bu bilgiler yani ilk defa ben yayınlamıyorum. Sadece ufak bir yorum var, onu birazdan konuşacağım. E, o kayıtlarda şöyle söylerler. E, gözlemledikleri olay şu. Yere yatırılıyor ve sanki bir ameliyat yapılıyormuş gibi bir intiba anlatılmıştır orada. Sanki göğsü yarılıyor da bir ameliyat yapılıyormuş gibi diyorum. Ee, esas da evet, e, İnşirah suresi.
Bir sure var o konuda değil mi? Neydi o surenin adı siz? İnşra.
Şimdi e, bu olaydan sonra e, süt annesi büyük bir paniğe kapılıyor. Ne olduğunu anlayamıyorlar çünkü. Şu ana kadar da esasında tam olarak ne olduğu anlaşılmış durumda değildir. Yani bilinen anlamda bir ameliyatın olmadığını biz ezoterizme göre düşünüyoruz. Ne anlama geldiğini şimdi konuşacağız.
Hı hı.
E, fakat e, süt annesi çok büyük bir paniğe kapılıyor.
Peki ne görüyor da paniğe kapılıyor?
Gördükleri bu kadar. Yani bir ameliyat yapıldığına dair bir izlenim alıyorlar. Ve beyaz giysili, kimliği bilinmeyen kişiler tarafından bu gerçekleştiriliyor ve e, sadece göğsünü açtıklarını ve temizlediklerini söylüyorlar ve başka bir açıklama yapmıyorlar. Daha sonra büyük bir paniğe kapılıyor dediğim gibi ve e, e, tekrar annesinin yanına geri yolluyor Hazreti Muhammed'i.
Sizin surede bu, söylediğiniz surede bu açıkça söyleniyor.
Çok açıkça anla...
Senin göğsünü açıp genişletmedik mi?
Evet.
Yani enteresan.
Evet. Şimdi e,
Peki bu ilk dört yaşında oluyor dediniz.
evet.
Ama zannediyorum bu göğüs açma üç kere miydi?
Şimdi
Başına geliyor.
üç defa daha e, yaşandığı ifade ediliyor.